Sen çöplükte açan bir zambaksın. Bırak gözyaşlarını, dinen yağmurlara inat aksın. Yağmurlar dindi, gün geceye erdi. Söylenecek sözler mısralara sindi. Aranıp dursa da iki gözüm, yalnızlığa mahkummuş benim gönlüm. Yaralı sevdalara yoktur çözüm, özümden gelir benim sözüm. Sevip de gidenleri çok gördüm, ne sana ne de sevdana yok ömrüm. Ben hayalleri geçmişe gömdüm. Ziyandı sensiz geçen her günüm, birden aklıma geldi dünüm. Tek bir duygu bilir oldum, o da hüznüm. Ben unuttukça mısralar anlattı, üzgünüm. Issız iki ada gibiydik sığ denizlerde. Özlemlerimiz muhtaçtı dolunaydaki gelgitlere. Bir selam ya gelenle ya gidenle. Zaman akıp giderken ömrümden, düşlerim ne getirdi ne götürdü bizden. Alacağını aldı kendini bilenden. Diledim seni gönülden, kaydı yıldızım ömrümden, ısrarım sevgimden, söylenecek ne söz varsa söyledim ta o günden. Yıllar geçse de aradan, geçmişti bizi yaralayan, ne tabibi vardı ne de yaraya melhem olan, kalmadı sevdamıza taş koymayan. Harcandık be sevdiğim, harcandık. Sev de yüreğinde tut yası, anladım ki bu bir umut dünyası. Ne zormuş sevdanın yarına kalması. Gözler kalbin en iyi aynası. Sen mutsuz, ben umutsuz. Sonsuzluğa ulaşmış ruhum umutsuz. Sen mutsuz, ben mutsuz. Sonsuzluğa ulaşmış ruhum umutsuz.